Kaydımızı başlattık. Şuradan binom. Binom. Bir tane soru veya iki tane soru kesin gelir. Pascal'dan bir tane sorar. Şimdi geldik. Şu benim Pascal üçgenim. Pascal üçgenim. Burada katsayıların toplamını mesela yedinci satır diyor ya. iki üzeri nereden buluyorum? yediden. İşte sekizinci satırdaki sayıların toplamını nasıl buluyorum?
iki yüz sekiz.
Yani işte iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. Bunları biliyorum zaten değil mi? iki yüz elli altı gibi. Tamam, bu karşımızda kalsın. Şimdi ne demiş? Terim sayısı. Terim sayısı dediği zaman üstünün nesini alıyorum? Bir fazlasını. Cevap beş. Katsayı dediği zaman değişkenlere ne veriyorum? bir. Değişken dediği ne? X, Y, Z harf yani. O zaman X'e bir verdim, Y'ye bir verdim. bir artı ikinin dördüncü kuvveti. Yani üçün dördüncü kuvvetinden ne geldi? seksen bir geldi mi?
Hı hı.
Oluşan sabit. Sabit terim dediği zaman X'e ne veriyorum? Veya N'ye ne veriyorum? Hep sıfır. sıfır artı ikinin beşinci kuvvetinden ne geldi? otuz iki. Pascal'da altıncı satır dediği zaman neydi? iki üzeri. Zaten öyle olmuyor muydu? altı üzeri sıfır. altının birlisi. altının ikilisi değil mi? altının üçlüsü. altının dörtlüsü. altının beşlisi. altının altılısı. Bu da zaten neydi? iki üzeri altı değil miydi? Yani altmış dört. Tamam mı?
Evet.
Bunu toplamı ne eşittir? altının üçlüsü, altının dörtlüsü. altının üçlüsü altı, beş, dört, üç, iki, bir. Buradan yirmi gelir. Buradan altı kere beş, iki, on beş. otuz beş gelen hangisi ise buradan bunu bulabilirim. Tamam mı? Kaç terim oluşur dediği zaman toplam kaç tane var? Üste bir nesini alıyorum?
Fazla.
Fazlasını. O zaman bir dakika, bir, iki, üç, dört, dördün terimi. Bir saniye. Bir şeye bakacağım. Üçlü olduğu zaman üç, iki küp. Şöyle diyeyim. A, B, C artının karesi dediğim zaman A kare artı B kare artı C kare A, B, B, C üç, altı, altı oluyor. Şunu da şunu çarpıyorum. üç kere dört on iki ama bunun bir fazlasını alacağım. beş, üç, sekiz geldi. Tamam. O üçlü sormaz, ikili sorabilir. Bunu geç. Bak bu önemli. X'in azalan terimlerle altıncı terimini soruyor ya. R artı bire eşittir altı diyorum. R ne geldi? R'yi buldun mu? Sonra üstte ne yazıyor? on ikinin nesi? beş'si çarpı. Terimler üç x ve y mi? on iki, beş. O zaman buraya ne yazıyorum? beşi yazıyorum. on ikiden beş çıktı. Buraya ne yazıyorum?
Yedi.
Bak toplamları neye verecek? Üsttekini verecek. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Burada katsayısını buldum. Ama diyor ki altıncı terim sondan kaçtır? E zaten bu normalde kaç terim vardı?
On üç.
Bir fazlası değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı terim sondan kaçıncı olur? yedinci olmaz mı? Terimi soruyor yani.
Hı hı.
Kaçıncı terim oldu? Eğer normal terim hangisi deseydi bu şekilde yapacaktım. Zaten yine soruda da karşımıza gelir. Bak. X kare y kareli terim. Normalde birinci x'in dördüncü kuvveti y'nin sıfırıncı kuvveti. Azalarak gitmeyecek mi? iki x'in kübü y'nin birinci kuvveti. iki x'in karesi y'nin karesi. Şu olmadı mı? Karesi geliyor değil mi? dört buradan geldi mi? E kaçıncı terim normalde bu?
Hı hı.
bir, iki, üçüncü terim mi? O zaman dördün ikilisi çarpı iki x'in karesi y'nin karesi. altı buradan geldi. dört de buradan geldi. Ne oldu?
yirmi dört, yirmi
Y üzeri dörtlü terimin katsayısı ne olur? bir olur. Çünkü gelir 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 en son y üzeri dört olur. Bunun başında ne var? bir. Yine benzeri. Bak. Burada ikiyi dört ile çarptım. X üzeri on dört, y üzeri sıfır. X üzeri on iki, y üzeri iki. X üzeri on, y üzeri dört. Toplam on dört olacak ya. sekiz, y üzeri altı. X üzeri altı, y üzeri ne gelecek? A neymiş?
sekiz.
sekiz. Peki bir, iki, üç, dört kaçıncı terim? beşinci terim. R artı bir eşittir beş ise R ne geldi? dört. O zaman yedinin dörtlüsü çarpı şu. X üzeri altı çarpı y'nin sekizinci kuvveti. Bunu bul. Sonra bitti. K'yı buldum. Zaten A'yı sekiz bulmuştum değil mi?
Hı hı.
yedinin dörtlüsü de ne gelir? otuz beş mi geliyor? Bir şey geliyor. Tamam. Bak. Üçüncü terimin sondan üçüncü terim. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi terim yok mu bunda?
Var.
Sondan üçüncü terim baştan kaçıncı terim oluyormuş? bir, iki, üç, dört, beşinci terim mi?
Beş.
Yazıyorum. R artı bir beş ise R ne geldi?
Dört.
dört. O zaman altının dörtlüsü iki x'in dördüncü kuvveti y'nin ikinci kuvveti. Buradan ne geldi? on beş mi?
Evet.
Buradan ne gelir? on altı. Y'nin karesi. Cevap ne geliyorsa. Tamam mı? Ortanca terim şu. iki x eksi y altı ya. altının üçlüsünü alıyorum. iki x'in altı ya. Bunun kübünü, bunun kübünü alıyorum. ikiye parçalıyorum yani. Tamam mı?
On üç.
altı ikiye böldüm. altının üçlüsü. altı, beş, dört, üç, iki, birden yirmi geldi. Buradan sekiz geldi. Cevabım. Ama ortanca terim olduğu için eksi olur değil mi? Dördüncü terim olacağı için. Geçtim yine.
Bak yine baştan kaçıncı terimi soruyor? Üçüncü. O zaman yazıyorum. R artı bir neymiş? üç. R ne geldi? iki. Üstte ne var? beş. beşin ikilisini yaptım mı? Çarpı. Sonra terimlerimin bir tanesi iki x, bir tanesi y mi? Bunu bunun üstüne yazıyorum. beşten iki çıktı. Bunu da bunun üstüne yazıyorum. beşin ikilisine geldi? on.
On beş.
ikinin karesine geldi? dört. Doğru mu?
Tamam.
Pardon, şurası üç. Baştan üçüncü terim beş, dört, üç. Şurası iki olacak. Tamam, farkı ters yazdım. sekiz, x, y kare küp. Ne oldu? seksen. Tamam.
Hı hı.
Geçtim. Yine mesela x yedili terim. X sekiz çarpı x sıfır. X altı çarpı x bir. Bak ne geldi? İkinci terim oldu mu?
Oldu.
E, dördüncü ifadede bir, üç, üç, bir olmuyor muydu?
Oluyor.
İkinci terimin katsayısı ne geliyordu? Ha, yediliymiş pardon. Dördüncü kuvvetti. bir, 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 iki, bir, bir, üç, üç, bir. Ne geldi? üç terimin katsayısı buradan bir geldi. Bir de buradan yedi geldi. üç ile üç. Toplam ne geldi?
On.
altı. iki tane terim geldi çünkü. Yine olasılığa geldi bak bu sefer de. Yine olasılıkta ne yapıyorduk? üç tane madeni paranın hava atılması deneyin örnek uzayı ne olur? iki üzeri üçten sekiz. iki tane zarın havaya atılması altının karesinden otuz altı. Geçtim, geçtim. Yine benzeri. Bir A olayın gerçekleşme olayı buysa, gerçekleşmeme olayı dediği zaman birden çıkartmıyor muydu?
Evet.
İki tane zarın havaya atılması deneyinde zarların farklı gelme olasılığı. Biri bir gelirse biri başka bir şey gelecek değil mi?
Hı hı.
Ne olur o zaman? İki tane zar attım.
On iki.
Atıyorum bir geldiği zaman buna beş ihtimal gelir. iki geldiği zaman beş. Yani altı çarpı beşten cevap ne olur? otuz. Bir zar havaya atıldığında üstte gelen sayının rakam olma ihtimali yüzde yüz. Sanki zarın üstünde bir, iki, üç, dört, beş, altı yok mu? Bunların hepsi rakam. Değil mi?
Evet.
Şu P B ile P A'lı var mı? Ona bakacağım. Yine mesela rastgele seçilen bir elemanın rakam. Kaç eleman var toplam? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Rakam. Sadece bu var. Başka var mı? on, on üç rakam mı? Hayır, sayı. Tamam mı? Paraların aynı gelme ihtimali tura tura, yazı yazı, tura yazı yazı tura değil mi? dört, iki madeni para atarsan. Aynı gelme ihtimali iki bölü dört yani bir bölü iki. Tamam.
Hı hı.
Şurada P A'lı var mı? P B'li P A'lı ona bakıyorum. Bak. Yukarıda çember üzerinde verilen beş nokta çokgen üç, üçgen oluşma ihtimali. Şimdi burada be, üçgen beş üç üçlüsü, dörtgen beşin dörtlüsü, beşgen beşin beşlisi mi? Bunun sadece üçgen olan hangisi? beşin üçlüsü değil mi? beşin üçlüsü ne geldi? on. Bura on, beş, bir. Ne geldi? on altı. Sadeleştirdim.
Beş.
Tamam mı?
Geçtim, geçtim. Şurada P A'lı falan var mı? P A'lı istiyorum ama P A'lı bulamadım. P A'lı, P A'lı, P A'lı, P A'lı. Yine mesela böyle bir sabit verildiği zaman x'e sıfır vererek bulabilirim. Ya da bunun bir formülü var. Onu bence öğrenin, söyleriz size. Bak iki üzeri böyle gitmiş. yüz yirmi sekiz bulmuş. Ne oluyordu? iki, dört, altı diye gitmiş. yedi mi olurdu normal şartlarda? Ama burada bir, iki, üç, dört, beş diye gitmemiş. O zaman burada bir farklı bir şey var. Ödev. Tamam. Geçtim, geçtim, şu, geçtim. Yine mesela kaç farklı şekilde C'ye gider gelir demiş. Benzer sorular burada aynı. Şurada parabolle, aman poli, binom.
Poligon.
Binomla ilgili. Bak yine burada dikdörtgen sayısını ne yapıyordum? bir, iki, üç, dört. dördün ikilisi. bir, iki, üç, dört. dördün ikilisi. Dikdörtgen kaç tane geldi?
Doksan.
Kare kaç tane geliyor? üç çarpı üç. üç çarpı üç artı iki çarpı iki artı bir çarpı bir değil mi azaltarak?
Evet.
dokuz artı dört artı birden on dört geldi. Aradaki fark ne? yirmi iki. Binomla ilgili istediğim gibi soru bulamadım ya. Şu ileride var mı acaba? Bakalım. Şu yazılı sorularında var mı? Bir tane sormuş. Fonksiyona geçti. Şuradan bir çıkayım. Şuna geldim. Şunu da bir kapatayım. Şuraya geldim. on sınıf açalım. Şurada bir fasulye bakayım. Binom var mı? Şurada önde bir binom olması lazım değil mi?
Evet.
Hı. Evet. Şimdi buraya bakalım. Buraya bakalım. Yine çözüyorum. Terim sayısı dediği zaman ne alıyordum? <coughs> Bir fazlasını almıyor muydum üstün?
Evet.
Kaç terim vardır?
Sekiz.
sekiz. İfadesinin açılımını yaparken eğer aç falan derse şöyle üçün sıfırlısı çarpı üç a'nın küpü artı üçün birlisi, daha doğrusu artı olduğu için eksi geldi. üç a'nın üçtü ya, şimdi karesi iki b'nin birinci kuvveti artı üçün ikilisi üç a'nın bu sefer birinci kuvveti iki b'nin karesi artı bu sefer ne var? üçün üçlüsü iki b'nin birinci kuvveti. Şey kübü. Tamam mı? Tabii şurada karesini şöyle olduğu için parantez içine almak daha tamam. Katsayılar toplamı dediği zaman x'e ve y'ye ne veriyordum? bir. üç, bir daha dört üstüne gelecek beş.
Şurayı, şu soruya da bakalım. Bak, terimlerin katsayı toplam dediği zaman x'e ne veriyorduk? X'e y'ye bir. bir verdim. dördün dördü ne oldu? Katsayılar. Sabit dediği zaman x'e ne veriyordum? sıfır.
Evet, sıfır.
iki üzeri dört. E bu bunun oranını soruyor. Bu iki üzeri sekiz. Bu da iki üzeri dört. Ne geldi cevabı? on altı. Bak formülüm şu işte azalandan dolayı. N'in R'lisi çarpı x üzeri n eksi r çarpı y'nin r'lisi. Şimdi bakalım. İkinci terimim istiyor. O zaman r artı bire eşittir iki dedim. R ne geldi? bir. yedinin birlisi var mı? Çarpı. Birinci terimim bu, ikinci terimim bu mu? Bunun üzerine yediden bir çıktı. altı yazıyorum. Bunun üstüne bir yazıyorum. Bitti. Tamam. Bak yine dördüncü terimimi soruyor.
Evet.
R artı bir eşittir dört. R ne geldi? üç. Üstüne ne yazıyor? altının üçlüsü. Birinci terimim x kare, ikinci terimim eksi bir mi? altıdan üç, üç, üç. Bitti. Tamam mı? Böyle yazsan ne olur? altının üçlüsü x üzeri altı çarpı eksi birin kübü. altının üçlüsü ne? yirmi eksi x üzeri altı. Tamam. Ortanca terim dediği zaman da şunu ikiye böl. altının şey sekizin dörtlüsü iki x'in dördüncü kuvveti y'nin dördüncü kuvveti. Ortaya bölüveriyorum yani. Tamam mı?
Tamam.
İki eşit parçaya bölüyorum yani. Yine aynı. Şuna bir bakalım. Şunu bir küçülteyim diyeceğim. Şöyle, şöyle alabiliyorum. Evet. Şuna da bakalım. Şimdi A'nın azalan kuvvetlere göre sondan e şimdi kaç terim var burada?
Dördüncü. Altı.
Bir fazlasını alıyorum.
Yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi? Sondan dördüncü terim kaçıncı terim oluyor aslında?
Dördüncü.
Baştan dördüncü.
Dört.
Çünkü benim için terim baştan bakarak kuralım vardı. O zaman R artı bir neydi?
Dört.
R ne geldi? üç. Üstte ne yazıyor?
Altı.
altının üçlüsü. Birinci terimim ne? iki A. Diğer terimim bir mi? Buraya üç, buraya üç. Bitti. altının üçlüsü sekiz A küp bir zaten. Yazmama gerek var mı? yüz altmış A küp. Ama başında ne var? Eksi artı şey artı. Tamam. Anlaştık mı? Ha beyler.
Anlaştık hocam.
Yine sabit dediği zaman sıfır veriyorduk. Mesela bunun terim sayısı ne?
Ne?
Bunun terim sayısı bitti.
On bir.
Sabit terim neymiş?
Seksen bir.
O zaman x'e bir veriyordum. Şey sıfır veriyordum değil mi? iki çarpı sıfır artı n'in dördüncü kuvveti neymiş?
Sekiz.
Ha, seksen bir pardon.
seksen bir. N'in dördüncü kuvveti seksen bir ise n ne olur? üç olmaz mı?
Evet.
Katsayılar toplamı dediği zaman x'e ne veriyordum?
bir.
iki, bir üstü beş, eksi üç. Buradan ne geldi? Eksi bir geldi mi? Eksi birin sekizinci kuvveti ne olur? Artı bir olmaz mı? Yine bunun katsayılar toplamı ne? A'ya ne veriyordum?
bir.
bir. Yani değişkene bir veriyordum. iki artı ikiden dördün kaçıncı kuvveti? Bu da iki üzerine eşit. on iki eşit değil miydi? Şunun bir dakika. Şurada deminden yanlış yapmadık değil mi? Üçüncü sorunun cevabına bir bakayım. Üçüncü sorunun cevabı Edirne. bir, iki, üç. iki kere üç, altı, bir, sekiz, on üç. Bunu ee, sekizin iki ile çarpıp bir ile topluyorum. Tamam mı? Sabit terim dediği zaman x'e ne veriyordum?
on.
sıfır.
sıfır. Sabit terim yok.
Eksi ikinin beşinci kuvvetine gelir. Eksi otuz iki. Bak şunu da yapıyorum. Bırakacağım söz. Azalan kuvvetlere göre baştan kaçıncı?
Dördüncü.
O zaman ne yapıyordum? R artı bir dört ise R ne geldi? üç. Bunu nasıl yazıyordum? sekizin üçlüsü. Sonra terimleri yazıyorum. Bir x var bir y mi? Bunu bundan çıkardığım zaman beşi buraya yazıyorum. üçü buraya yazıyorum. Bak toplam yine ne geldi? sekiz. sekizin üçlüsü ne? sekiz, yedi, altı, üç, iki, bir. elli altı mı geldi? elli altı x y'nin kübü. Neymiş cevabım? elli altı. Tamam mı?
Tamamdır.
Binomda da buna benzer sorar. Yine mesela bak. Baştan üçüncü mü? R artı bir eşittir üç müydü? R ne geldi? sekizin ikilisi mi? Sonra bir terimim x, bir terimim y mi? sekizden iki çıktı altı, iki. Yani sekizin ikilisi ne olur? sekiz kere yedi, yirmi sekiz x üzeri altı y'nin karesi. yirmi sekiz x üzeri altı y'nin karesi. Şu. Tamam.
Hı hı.
Yine baştan üçüncü terim diyor. R artı bir eşittir üç. R eşittir iki. beşin ikilisi çarpı terimimin bir tanesi bu, bir tanesi ikiye mi? Parantezli yaz. beşten iki çıktı üç. ikiyi de buraya yazmıyor muydum? beşin ikilisi ne? Bu da dört y kare değil mi? dördü başa alırsam kırk x küp y'nin karesi. kırk x küp y'nin karesi. Tamam.
Tamam tamam.
Bu benzeri. Sabit terim sıfır. Kerim şeyde kerim diyorum ya. sıfır verdiğim zaman bir katsayıda. Bu da ÖSYM tarzı. Anlaştık mı beyler?
Anlaştık hocam.
Bak dikkat ederseniz bu iş olur. Dikkat etmezsen bu iş olmaz.
Olmaz.